USB'den makineye program atmak istiyorum. Hafızadaki programım yok. Temiz bir sayfa. MyInti'ye basıyoruz. IO'ya basıyoruz. A aygıta aygıt alan değiştirip USB seçmemiz gerekiyor. B aygıta gelip alan değiştir, aygıt seç, hafıza diyoruz. Tekrar alan değiştiriyoruz. TR'a basıp listeden seçmek istiyorum. USB'mde bulunan demo programını üstüne geldim. Input'a bastım. Tekrar input'a basıyorum. Hafızaya atmam lazım. A'dan B'ye aktar. Parametreyi değiştiriyorum. Program olarak düzeltiyorum. A'dan B'ye aktar. Yes diyorum. Aktarım tamamlandı. Monitöre basıyorum. Araya basıyorum. Hafızadayım. USB'deki programı almış olduk. USB'mdeki programı hafızaya atmadan çalıştırmak istiyorum. Bunu bu şekilde çalıştırmalıyım derseniz araya basıyoruz. Hafıza diyor. Hafızadaki programlar. USB diyoruz. USB'deki programlar. Demo programın üstündeyim. Input'a bastığım zaman karşımda USB'de bulunan programın içindeki veriler geliyor. USB çıkarttığım zaman program da gidiyor. Evet, program gitti. Tekrar taktığımda program geldi. Hafızaya aktarmadan USB'den bu şekilde çalıştırabiliriz.